Beni bu yolda yalnız komayan Kayın'ın şerefli ahalisi... Çıktığımız bu kutlu yolda atalarımızın şanlı tarihinden güç alıp bir avuç insanla neler yapabileceğimizi tüm cihana ispatlayacağız. Yapamaz diyenleri bizi engelleyenleri Keferen'in elinde helak olacaksınız diyenleri kuracağımız Devletle utandıracağız. Güneşi sancak, göğü çadır eyleyeceğiz. Yaz yeri titretip, mavi göğü deleceğiz Pusatlarımızı yar eyleyip, haşmetli ordular kuracağız. Adaletin ve merhametin muhafızları olacağız. Pusatım gök girsin, kızıl çıksın ki bu uğurda gece gündüz demeden çalışıp didinip soyumuzu da obamızı da muzaffer kılacağım. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah. Allah. Bundan gayrı, yokluğunda Artuk ve itimat edesiniz. Sözünü sözüm, emrini emrim belleyesiniz. Alpler! Bundan gayrı, baş alpiniz... Turgut Alptin. Emirlerini ikiletmeyesiniz.